Boranşah ve Maya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün şimdi Boranşah ve Maya bize matematik çalıştıracak. Toplamayı, arttırmayı yani ve çıkartmayı, eksiltmeyi çalışacak, değil mi?
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Peki, mesajınızı da verdikten sonra şimdi ilk başta toplamayı yapıyoruz. Elinizde kaç yastık var? Demek ki elimizde bir şeyden hiç olmayınca düşündüğümüz herhangi bir şey.
0.
Ne diyoruz ona? O zaman ben o sıfırı arttırayım.
0.
Sıfıra 1 ekliyorum. Yani 0 artı 1. Kaç oldu?
1.
1. Şimdi 1 artı 1. Evet. Kaç etti?
2.
2. Şu an elinizde kaç yastık var? 2.
2.
2 artı 1. Kaç etti?
3.
3. 3 artı kimi vursak kimi vursak? Boranşah vurduk. 3 artı 1 kaç yaptı?
4.
4. Şimdi 4 artı 4 artı 1 kaç yaptı Maya?
5.
5 yaptı. 4 artı 1 5. Şimdi bir tane daha ekliyorum. 5 artı 1. Evet, kaç yaptı?
6.
Evet, rakamları birer birer arttırdık. Ve şu an artık elinizde kaç yastığınız var?
6.
Bu yastıkları da gösterebiliriz.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4,
Toplama işlemlerini yaptık. Önce 0 yastığınız vardı. Birer birer arttırdık. Şu an kaç yastığınız var?
6.
6. Maya bir yastık ver bana. 6 eksi 1. 6'dan bir tane çıkarttık. Kaç kaldı elinizde şimdi?
5.
Boranşah bir tane de sen ver bakalım. 5 eksi 1. 5'ten 1 eksilttik. Kaç kaldı?
4.
4.
4,
Maya bir tane de sen at bakalım. 4'ten 1 çıkarttık. 4 eksi 1. Kaç yastığınız var?
3.
3,
Boranşah bir tane de sen veriyorsun. 3 eksi 1. Kaç yastığınız var?
3,
2.
2.
Yani Maya verecek tabii. Maya şimdi sen at. Evet. Şimdi 2'den 1 çıkarttık. Kaç yastığınız kaldı? 1.
1.
1,
Şimdi 1'den de 1'i çıkartacağız. Evet Boranşah. Kaç yastığınız var?
0.
0.
Üzülelim mi?
Hayır.
Hayır.
Hayır. O zaman
Güle güle.
Bye bye.
sonraki videolarımızda görüşürüz.
Görüşürüz.